Merhabalar, Pasaj T V'ye hoş geldiniz. Yine bir salı günü yeni bir dil dersimize karşınızdayız. Bugünkü konumuz le pronom i. Yani y diye yazılıyor ama i diye okunuyor. Derse başlamadan önce hemen size tabii ki kanalımıza abone olmayı hatırlatalım. Hala abone değilseniz ve dil videolarını gizli gizli izliyorsanız böyle yapmayın. Abone olun, bir şey kaybetmezsiniz. Bir de tabii bir katıl butonu olayı var. Hemen onu da <laughs> hatırlatalım. Derslerimize destek vermek istiyorsanız, videolarımıza destek vermek istiyorsanız katıl butonundan bize abone olmanız yeterli. O zaman isterseniz derse başlayalım. Evet, le pronom i. Pronom zamir anlamına geliyor aslında. Ee, bazı isimlerin yerini bu Y harfi, <laughs> i diye okuduğumuz şey alıyor ve bunları bunlardan teker teker bahsedeceğiz. Hangi durumda i pronomunu kullanırız? Bunları anlatacağız. İlk olarak le pronom i remplace un nom introduit par a. Le pronom i remplace un nom introduit par a. Yani diyoruz ki i pronomu üzeri şapkalı bu a ile <laughs> prepozisyon olan a ile daha önce size anlattım. Videosu da var, yani eskilere gitmeye ihtiyacı hissederseniz videosu da bulunuyor kanalımızda. A, A'dan sonra gelen bir ismi yerini alabilir. Yani bu A'dan sonra gelen bir ismin yerini alabilir. Hemen örneğimize bakalım, daha rahat anlayacaksınız. Böyle biraz kafa karıştırabilir. Est-ce que tu t'intéresses à la littérature? Yani edebiyatla ilgileniyor musun? Farkındaysanız la littérature yani edebiyat kelimesi A'dan sonra gelmiş. A onu öncellemiş. Ondan sonra edebiyat gelmiş. Aslında bu edebiyatla ilgileniyor musundaki la <laughs> anlamını katıyor burada, öyle söyleyeyim. Biz de buna cevap verirken oui, je m'intéresse à la littérature demek yerine oui, je m'y intéresse diyoruz. Oui, je m'y intéresse. Şimdi buradaki M apostrof bir S O I veya S O D pronomu değil. Aslında bu s'intéresser fiili söylü bir fiil olduğu için benle çekerken, yani je ile çekerken je m'intéresse şeklinde çekiyoruz. E, fakat Y pronomu da orada hemen araya kaynıyor. Bunu da anlatmış olayım. Yani bunu da görmüş olun. Söylü bir fiille i pronomu kullandığımızda e, bu m ve fiil arasına kaçıveriyor <laughs> diyebiliriz bu i pronomu. Zaten öbür örneklerinde göreceğiz nasıl cümle içerisine yerleştiğine dair. Sonuç olarak burada à la littérature yerine oui, je m'y intéresse demiş oluyoruz. Hadi o zaman ikinci kullanıma geçelim. Le pronom i remplace un nom de lieu. Le pronom i remplace un nom de lieu. Yani i pronomu bir yer isminin yerini alır.
Yer ismi. Hemen bakalım. Comment vas-tu à l'université? Comment vas-tu à l'université? Üniversiteye nasıl gidiyorsun? Buradaki yer ismimiz üniversite. O zaman üniversiteyi kullanmadan buna nasıl cevap verebiliriz? Hemen bakalım. J'y vais en métro. J'y vais en métro. Burada farkındaysanız söylü bir fiil kullanmadık. Ee, normal yine aller fiili kullanıldı, gitmek fiili kullanıldı ve görüyoruz ki y fiili özne ve fiilin arasına geliyor. J'y vais en métro. Şuna dikkat çekeyim. Normalde burada e, direkt ben deseydik, je deseydik, je diye okurduk ama bunu j'y diye okuyoruz. J'y vais en métro. Yani üniversiteye nasıl gidiyorsun? Metro ile gidiyorum. J'y vais en métro. Tekrar üniversiteyi kullanmadık. Oraya metro ile gidiyorum demiş olduk. Hemen örneklerimize bakalım. On mange très bien dans ce restaurant. On mange très bien dans ce restaurant. Bu restoranda çok iyi yiyoruz. Dans ce restaurant dediğimizde, bu restoranda dediğimizde bir yer ismi vermiş oluyoruz ve bunu y pronomuyla değiştirebiliriz. O zaman nasıl diyeceğiz? On y mange très bien. On y mange très bien. Yine gördüğünüz gibi y pronomu on yani özne ve manger fiilinin yüklemin arasına girdi. On y mange très bien. Orada çok iyi yiyoruz oldu. Ve burada bir yer isminin yerine y pronomu geldi. Altta da bunu yazdım. Le pronom y remplace un nom de lieu. On soigne les maladies à l'hôpital. On soigne les maladies à l'hôpital. Yani hastanede hastalıkları tedavi ediyoruz. Aslında on soigne les malades desem de olurmuş. Yani hastaları tedavi ediyoruz desem de olurmuş. Hastalıkları <laughs> tedavi ediyoruz biraz garip olmuş. Maladie hastalık demek. Malade hasta demek. Sadece bu maladinindeki i'yi çıkarıyorsunuz. <laughs> Ve aynı şey oluyor aslında. Burada da yine aslında bir e, nom de lieu yani yer ismimiz var. Orası neresi? L'hôpital. Hastane. Bu hastanenin yerine y pronomunu koyabiliriz. Nasıl koyacağız o zaman? On y soigne les maladies. On y soigne les maladies. Orada hastalıkları tedavi ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi on ve soigner fiilin arasına y pronomu geldi. Yine bir yer isminin değiştiği bir örneğimiz var karşımızda. Bu zaten en aslında fazla kullanılan hali bence. Yani genel olarak direkt yer ismini <laughs> çağrıştırıyor bu pronom görünce bana. Tu travailles à cette banque. Tu travailles à cette banque. Bu bankada çalışıyor musun? Buradaki yer ismimiz ne? Cette banque.
Burada şimdi cette banque demek için, yani bu banka dememek yerine oraya y pronomunu koyacağız ve orada çalışmadığımızı söyleyeceğiz cevabımızda. Nasıl deriz? Normalde şöyle dememiz gerekiyordu. Non, je ne travaille pas à cette banque. Non, je ne travaille pas à cette banque. Yani hayır, bu bankada çalışmıyorum. Ama ben tekrar ve tekrar bu banka dememek için non, je n'y travaille pas diyoruz. Fakat özne ve yüklemin arasına tabii sıkıştırdık yine i'yi ama burada bir de bir olumsuzluk var aslında. Orada gördüğünüz n apostrof, n apostrof, n kesme işareti yani. Olumsuzluğun nö'sü, yani ne pas'nın nö'sü ve olumsuz bir cümle kurarken e, direkt je'ye bağlamıyoruz i'yi. Oradaki nö'ye bağlıyoruz. Yani je n'y travaille pas. Çalışıyorum deseydik, oui, je travaille dans cette banque deseydik, bunu oui, j'y travaille diyecektik. Yani je'ye bağlayacaktık yine kesme işaretiyle. Ama burada non, je n'y travaille pas diyoruz. Çünkü olumsuz bir cümlemiz var ve ne buradaki i pronomundan önce geliyor. Fakat sonrasında yine farkındaysanız e, fiilimiz var. Yani aslında bizim fiilimizden hep önce oluyor i pronomu. Böyle hatırlayabiliriz. E, bu arada yani daha önce alfabe videolarında falan da söylemiştim. E, neden bunları kesme işaretiyle ayırıyoruz? Y harfi sonuç olarak sesli bir harf değil diye düşünüyor olabilirsiniz. Hemen bir hatırlatayım. Y harfi aslında Fransızca'da sesli bir harf. Çünkü biz bunu Türkçedeki gibi Y gibi okumuyoruz. İ diye okuyorum farkındaysanız. İ de sesli bir harf olduğu için, bu şekilde okudukları için sesli bir harf olarak görüyorlar ve o yüzden yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Bunu da bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Evet, bu örneklerimizle beraber bence i pronomunu nasıl kullanacağımızı anladık. Şimdi ise biraz cümle içerisinde nereye koyacağımızı kesin olarak bir daha görelim istiyorum. Çünkü iki zamanda işte veya iki fiil kullanırken vesaire aslında bu e, yerleri biraz değişip kafa karıştırabiliyor. Hepsini teker teker anlatalım. Au présent, la place du pronom y est devant le verbe. Au présent, la place du pronom y est devant le verbe. Yani şimdiki zamanda pronom i'nin yeri fiilden öncedir. Devant le verbe, fiilin önünde. Yani olumsuz olsa da, olumlu olsa da cümle, biz i pronomunu fiilden önce görüyoruz. Örneğimiz j'y travaille. Olumsuz yapalım. Je n'y travaille pas. İşte az önce söylediğimiz gibi veya söylü bir fiil olsa da işte ilk örneğimizdeki je m'y intéresse gibi. Yani hep fiilden önce i pronomumuz var. Bakalım. Avec deux verbes, le pronom y se place devant l'infinitif. Avec deux verbes, le pronom y se place devant l'infinitif. Eğer iki fiille bir cümle kuruyorsak, bir cümlemizde iki fiil varsa i pronomu mastar halli olan fiilin önüne geliyor. Böyle söyleyince çok kafanız karışıyor. O yüzden hemen örneğimize bakalım. Je vais y travailler.
Bu iki fiil olayı özellikle futur proche'ta çok fazla oluyor. Yani çok fazla değil, futur proche'ta iki fiil kullanıyoruz yani sürekli. Çünkü futur proche'u kurmak için ilk önce bir aller fiilini, yani gitmek fiilini çekmemiz gerekiyor. Unuttuysanız hemen o videoda geri dönebilirsiniz. Ee, var geçmiş videolarımızda. O yüzden hemen bu örneğimiz mesela çalışacağım anlamına gelen je vais travailler'de görüyoruz ki travailler mastar halinde, yani çekilmemiş halinde olan infinitif dediğimiz Fransızcadaki haldeki fiil ve y pronomu onun önüne geliyor. Je vais y travailler. Yani ilk çektiğimiz fiilden sonra mastar hali de olan fiilin önüne geliyor y pronomu. Au passé composé, le pronom y se place devant l'auxiliaire. Au passé composé, le pronom y se place devant l'auxiliaire. Şimdi burada passé composé'de y pronomunun auxiliaire'in önüne geldiğini söylüyoruz. Auxiliaire neydi? <laughs> Auxiliaire emekti. Ee, gerçekten de bir emek istedik, istedi yani hep bütün <laughs> Fransızca öğrenenlerden. Auxiliaire bizim passé composé, yani geçmiş zaman çekerken ya être ya avoir ile çekiyorduk ya. Mesela işte J U dediğimizde, bunu düş, bunu boş verelim. Başka bir örnek vereyim, bu daha zor olur. J'ai travaillé dediğimizde oradaki e, J'deki A I, yani avoir'ın çekilmiş hali travailler'den önceki e, bizim auxiliaire'imiz oluyor. Et'te de aynı şekilde mesela je suis allé dediğimizde, ben gittim dediğimizdeki suis bizim auxiliaire'imiz oluyor. Böyle tekrar bir <laughs> passé composé'yi hatırlatmış oldum size. Ama yerine öğrenmek için aslında y pronomunun. Burada diyoruz ki y pronomu bu auxiliaire'in önüne geliyor. Yani passé composé'deki être veya avoir'ın ilk başta kullandığımız önüne geliyor. Hemen bakalım. J'y suis allé. J'y suis allé. Yani je suis y allé yok. <laughs> Bunu kafanızdan çıkarın. Bu çok ben, ben çok karıştırıyordum bunu ilk e, y pronomunu öğrendiğimde. Ama j'y suis allé şeklinde kullanılıyor. Bunu öğrenelim. Yani auxiliaire'in oradaki suis'nin de önüne geliyor y pronomu. Hemen imperatife bakalım. İmperatif biliyorsunuz emir kipi. Avec l'impératif, le pronom y se place après le verbe à la forme affirmative et avant le verbe à la forme négative. <laughs> Biraz uzun ama çok basit. Ee, imperatifte eğer cümle olumlu bir cümle ise, pozitif bir cümle ise, yani afirmatif diyoruz buna, y pronomu fiilden sonra geliyor. Ama eğer negatif bir cümle ise önce geliyor fiilden. Şimdi örneklerle anlayacaksınız çünkü bunlar Fransızca'da her gün <laughs> kullandığımız şeyler olduğu için anlayacaksınız, hiç merak etmeyin. Mesela vas-y. Vas-y, yani Fransızca bilmiyorsanız bile bir Fransız e, filmi izlediyseniz hayatınızda daha önce kesinlikle duymuşsunuzdur. Vas-y yani İngilizce'deki let's go <laughs> gibi bir şey. Hadi gidelim demek yani veya hadi gidelim olarak kullanılıyor ama tabii emir kipin olarak kullanıldığında git demek oluyor aslında. Sen git anlamına <laughs> geliyor ama daha çok işte let's go şeklinde kullanılıyor diyebiliriz.
Farkındaysanız burada afirmatif yani pozitif olan bir cümlemiz var. Daha doğrusu pozitif diyorum ama yani olumsuz değil cümle, ondan bahsediyorum aslında. Ve e, fiilimiz V A S biliyorsunuz aller fiilinin ikinci tekil şahısta yani tu'deki çekimi fiilimizden sonra geliyor. Après le verbe. Negatif formundaysa fiilden önce geldiğini söyledik. Hemen onun örneğine bakalım. N'y va pas. Oraya gitme. N'y va pas. N'y va pas. Buradaki ilk gördüğünüz N apostrof yine olumsuzun nö'sü aslında. İ pronomu fiilden önce geldiği için yine o nö ile <laughs> beraber bir apostroflu hallere düşmüş. N'y va pas olmuş. Evet, i pronomunun yerleriyle ilgili de bilgi verdikten sonra aslında bu videoyu burada bitirmiş e, olduğumuzu söyleyebilirim. Bu gerçekten çok fazla kullanılan bir pronom. Özellikle konuşma dilinde çok fazla kullanılıyor. O yüzden bence önemli bir konu. İyi çalışın. Umarım anlamışsınızdır. Sorularınız olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenelim. Ve gerçekten hala abone değilseniz ayıptır. Bir abone olun. Lütfen. <laughs> Yine bize destek olmak için katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bunu hatırlatalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.